Doğu Anadolu tipi karasal. Karasal dedik. Şimdi burada diyoruz ki yazları serin. Bakın burada sıcak diye bir durum yok. Yazları serin, kışları çok soğuk, çok soğuk ve uzun sürer diyoruz. Kışları çok soğuk ve uzun sürer. Karın yerde kalma süresi, yerde kalma süresi uzundur. Yani kar yağdığı zaman 6 ay kadar yerde kalabilir, erimez. Ondan sonra diyoruz ki karın yerde kalma süresi uzundur dedikten sonra don olayları fazlaca görülür. Şimdi bunlar niye var diye soru geldi bize. Diyelim ki Doğu Anadolu tipi karasalda, Doğu Anadolu bölgesinde karın yerde kalması süresi uzun, don olayları fazla. Niye bunlar fazla derse tek cevabımız olacak arkadaşlar. Bunun nedenini yükseltiye bağlayacağız. Diyeceğiz ki Doğu Anadolu bölgesi yüksek olduğu için, yükselti biliyorsunuz yükseldikçe sıcaklık azalır. Yüksek olduğu için kar yağdığı zaman uzun süre yerde kalır, don olayları fazlaca görülür. Temel nedenini her zaman yükseltiye bağlıyoruz. Doğu Anadolu tipi karasalda yıllık yağış miktarı 500-600 milimetre civarındadır. Yıllık yağış miktarı 500-600 milimetre civarındadır. En fazla yağış, bakın burada kafanız karışabilir. En fazla yağış yaz, en az kış olacak. Yani şöyle bir düşünce olmasın. Doğu Anadolu'da devamlı kış mevsiminde sürekli olarak kar yağıyor diye bir şey düşünmeyelim. Kar yağıyor ama miktar olarak yazın düşen yağışlar kışın düşen yağışlardan daha fazladır. Onun için burada en fazla yaz, en az kış alacağız. Daha sonra diyoruz ki yaz sıcaklığı, bölgede yaz sıcaklığı genelde 18 ile 25 derece arasındadır. Kış sıcaklığı ise -2, -12 gibi. Bakın devamlı sıfırın altında kış sıcaklığı. Eğer size bir sıcaklık yağış grafiği verilirse sıcaklık değeri -10'lara düşmüşse kesin Doğu Anadolu'dan bir yer soruluyordur. Bakın İç Anadolu'da 0 civarındadır. Ama -10'ları gördüyse kesinlikle Erzurum Kars yöresinde bir yeri arayacaksınız. Buranın bitki örtüsü de arkadaşlar, bitki örtüsü İç Anadolu'dan bu da farklı. Bozkır değil, burası çayır olacak. Nerede görülüyor bu Doğu Anadolu tipi karasalın cevabı da şurası. Erzurum, Erzurum, Kars, Ardahan bölge yöresinde görülür. Doğu Anadolu'nun tamamında değil. Doğu Anadolu'nun biliyorsunuz biraz önce yazdık alçak kesimlerinde İç Anadolu tipi karasal görülür. Erzurum, Kars, Ardahan gibi yüksek kesimlerinde de Doğu Anadolu tipi karasal görülür. Tekrar baştan bir alalım. Bakın yazları serin, kışları soğuk ve kar yağışlı bir iklim tipi. Karın yerde kalması süresi uzun, don olayları fazla çünkü diyoruz ki bölgenin yükseltisi çok fazla olduğu için çok soğuktur. Yağış miktarı 500-600 milimetre civarındadır. En fazla yağış aldığı dönem yaz, en az kış olacak. Yaz sıcaklığı 18-25, kış sıcaklığı da -2, -12. Kış sıcaklığını özellikle unutmuyoruz. Çünkü grafiği çözerken sıcaklık yağış grafikleri verildiğinde bu sıcaklık değerlerini iyi bilmemiz gerekecek. Bitki örtüsü de bölgenin çayır. Bu tip bir iklim verilirse bize arayacağımız yerlerde Erzurum, Kars, Ardahan yöresidir diyoruz.